Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Umutcan Özen. Umudo Gurban kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bütün ekip toplandık. Ben, Hamza, Tufan, Burak, Cengiz, Atilla, Matilla, herkes burada arkadaşlar. Kendi aramızda bir halı saha yapacağız. Takımları kurduk. Umarım videoyu beğenirsiniz. Bence güzel makara bir maç geçecek. Bu arada şu an şurada ve şurada Instagram ve TikTok hesaplarım çıktı arkadaşlar. Oo, kim geldi abi, kim?
Bugün rakibiz arkadaşlar.
Biz rakip miyiz?
Aynen.
Kanka götünden. Bir de videoyu beğenip yorum yapmayı da unutmayın. Bir tane daha bir şey var abi. Katıl butonumuz açıldı. Katılmak isteyenler, gönlünden kopanlar, kimin elinden ne geliyorsa arkadaşlar katılmayı unutmayalım. Bir de hype'ları basın baba. Geçen video buraya koyduk şu an. Hype'da birinci olmuşuz abi. Hepinize teşekkür ediyorum. Bu videoya da bütün hype'larınızı bana kullanmayı unutmayın arkadaşlar. Bu çok önemli. Bu çok önemli arkadaşlar. Şimdi maçımıza geçmeden önce herkese bir kamera tutalım. Bakalım ne yapıyorlar. Alaylı, Alaylı burada arkadaşlar. Alaylı bizim en büyük rapçimiz arkadaşlar. Arkadaşımız olan Alaylı.
Bugün rakibiz ama olsun kanka.
Ne yapıyoruz? <laughs> Tamam, hadi görüşürüz. Tufan Şan ısınıyor arkadaşlar.
elli beş tane gol atacağım için iyi ısınmam lazım.
Burada Tufan'ın kopyası var arkadaşlar. Evet, mükemmel berber. Dünyanın, Türkiye ve Balkanların en iyi berberi.
Tek videosu olan berber. <laughs> Tek kişi tıraş ediyor sadece bağlılık.
Bekir gerizekalısı var. Çok çekmeyeceğim, rahatsız oluyorsunuz arkadaşlar.
Aynen.
Evet, Cengiz Football.
Merhaba Umudo Gurban izleyenleri. Bravo. Like atıp bir dakika gel gel gel. Hype atmayı unutmayın. Hype, hype, hype.
Hype, hype, hype değil mi?
Aynen öyle. Hype, hype, hype.
Eyvallah, eyvallah. Çok teşekkür ederim.
Hype atanlar kazanacak.
Woo! Burak Bulut burada, gerizekalı. Oğlum ne yapıyorsun lan?
Gördünüz mü Volkan Demirel şekli.
<laughs>
Bugün rakibiz abi senle Cengiz'le.
O zaman seni götünden...
Beni tek bıraktınız ama siz.
Ama ne yapalım kanka?
Ayıp ettiniz. Tek başıma arkadaşlar bugün. Eşref tek gibi düşün beni yani.
Eşref Tek'le biz on kişi miyiz la? Evet, kalede Efe var arkadaşlar.
Düşman halledeyiz abi.
O zaman maça geçelim.
Takımı organize eder misin kaptan?
Tamam.
Sen bizden misin?
Aynen.
Abi ciğerler dengelendi. Bu adam elliden sonra açılıyor. Çok iyi oldu şu an. Çok iyi oldu. En son
Abi yoksa zaten yani eksi ikiyiz.
Harbi biz... Yok kanka, niye öyle dedin ya?
Abi ben iki aydır, iki yıldır, ben iki yıldır halı saha yapmıyorum bana.
Defansta tank gibi duracaksın, yıkacaksın amına koyayım. Tamam kanka. Şöyle düşün.
Abi seninle aynı takımda olmak bir gurur bu arada.
Ne demek kanka, estağfurullah.
Bir önceki maç çok iyiydi. Eline sağlık.
Abi valla çok iyi.
Eyvallah.
Fotoğraf çekilebilir miyiz abi?
Eyvallah kanka. Çekilelim kanka, gel.
Helal.
Vay koyayım, çıktılar lan oradan.
Ananı s**.
Ayağıma oğlum, ayağıma vuruyor ya. Kanka vurdu ya.
Hiçbir şey yok kanka.
Nasıl vurma oğlum, vuruyor ya.
Lan yok.
Ver ya.
Kanka faul yok.
Abi bu ne ya?
Kamerada.
Tak diye ses geldi abi. Abi niye ağlıyor bu ya?
Oğlum adam ayağına bas.
Hiçbir şey yok ha.
Senin
Ah. Akıl edemedim.
Burak gel. Aa!
Cengo.
Oh be. Şut şut ulan. Geldi. Çok şey. Geldi. Umut abi.
Cengo. Aa!
Bravo ne oğlum?
Oha lan, Hamza'ya bak amına.
Tutacağım.
Yürü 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 aynen.
Yok be ya. Lan yürüsene.
Bravo. Al, devam. Al sıkıştır sıkıştır. Sıkıştır.
Ah.
Oğlum bu da bir gol attı var ya.
Oğlum yürü Umut abi.
Lan neredesin?
Helal lan. Gel vur.
Helal. Oğlum arka arka.
Sol sol sol. İki abi sağ.
Lan hangisi koşuyor? Sol mu sağ mı?
Bravo.
Oha a** koyayım nasıl?
Direkt direkt devam. Hayır hayır arka direkt.
Ne paslar atıyor ne?
Rovaşata.
Çok iyi. Evet.
Ah.
Aa! Ne oldu?
Ayağım yere vurdum. Ne oldu? Abi biz nefes bitmiş bizde ya.
Bir şeyin var mı lan?
Yok yok.
Gel. Gel kaldırayım gel.
İnşallah ananı söverler. Sövün kanka. Nefesimi düzenlemem lazım. Ana.
Kanka çok yoruldu.
Kontrol et, kontrol.
At onu. Bravo be. İşte bu be. Son abi. Bırak arkadayım. Arka.
Kanka o top çıkmadı mı şimdi?
Çıkmadı vallahi billahi.
Burak. O top çıkmadı mı? Kanka yemin ederim ben buradan gördüm bu arada.
Vallahi çıkmadı lan.
Kanka sola yaptığı anda çıktı o top. Cengiz. Gel gel Cengo. Gel gel. Yorma gel.
Oyna. Oğlum oğlum amına koyayım, nasıl göreyim arkamı?
Helal kale. Tam uzaktan yemiyor amına.
Sen rahat ol, ben içeri sokacağım onu.
Abartma ya. He.
Amına korum. Zengin bebesi.
Zengin bebesi oğlum.
Nasıl kaldı? Ama sen
Helal kale. Tamam koy. Ya ama bak ya. Arkadaşlar size tavsiye, maçtan önce bir saat önce hayatta yemek yemeyin. Ah. Orta var.
Kapat kapat bırakma ya.
Abi şaka mı ya? Abi şaka mı ya? El var, ver ver. Kanka şöyle yaptığı sürece neyin kapalı? Şu kanka.
Böyle, şöyle bak.
Ya bir siktirin gidin a**ayım ya. Ananı mı top kaleye giriyor böyle yap koyayım ya. Bir siktir git ya. Kanka siz çıkmadı deyince biz çıkmadı diyoruz. El diyoruz vermiyorsunuz. Sikerim şimdi oynayacağınız oyunu ha. Ya benim dibimde a**ına koyayım ya.
Buraya dön, Burak.
Ya bir siktir git ya. Amına koyayım ne derlerse o oluyor maçta. Ben anlamadım ki amına koyayım ya. Çıktı çıkmadı, el yok, faul yok. Sizin dediğinizi mi oynuyoruz? Ama öyle değilse anana her türlü küfür edeceğim. Tamam izleyeceğim kanka.
Öyleydi oğlum.
Kanka pozisyonu engelliyor ya. Kaleye gidiyor, böyle yapsa ne, böyle yapsa ne.
Böyle açtıysa tamam da böyle yap.
Kanka şu böyle değil ki bu.
Bilmiyorum. Videoda göreceğiz abi.
Biz ne derseniz tamam diyoruz. Kanka yarım saat önce iki tabak yemek yedim. Yok normalde normalde.
Ben ileri ileri çıktığımda sen ileri çık. Sen geride kalıyorsun. Ben gidince bak pas atacağım ben atmıyorum.
Kanka ciğer kalmıyor ciğer. Bak şu an ben eskiden eskiden koşamazdım.
Benle birlikte koş sen. Aynen önde kal ya da.
Şimdi koşuyorum ama yemek beni öyle bir tıkadı ki. Çok kötü dalağım şişiyor kanka direkt ya. Direkt şuramda ağrı hissediyorum. Kanka sabit kim defans bizde şimdi? Kanka tank gibi. Defans. Çıkmıyoruz.
Sen bana abi söyle ne yapacağım, ben ona göre hareket edeyim.
Defans kanka.
Tamam. Top mu keseyim, adam adamı mı oynayayım?
Kanka adam kes amına. Top değil adam kes amına.
Tamam.
Ama adamların bacağını da kırma. Bak elli kilo amına Burak.
Ya hadi hadi.
kırk kilo amına.
Ben varım. Ben varım. Ben varım.
Bana gel. Oğlum vur ya vur ya. Ya senin amına koyayım yedim kere.
Helal lan.
Ne yapıyorsun lan? Faul. Ah!
Ortaya al biraz ortaya. Gel be. Bak gel.
Oo!
Bunu videoya koy lan. Anne bu vur. Hadi. Bravo abi. Bırak abi.
Boş gol amına.
Omuz vur. Omuz vur, Sen de. Amını sikeyim.
Zaten topu ona kafa vuramıyorum ya, topu ona bıraktım, baktım böyle yapıyor amına.
Ne surat yapıyorsun lan?
Abi ben de ona şaşırdım zaten.
Kafa vuramıyorum oğlum ben.
O!
Ah! Ananı s**eyim senin orospu.
Baraj istiyorum abi.
Kanka.
Abi
Bırak bırak. Ana koyacağım onu.
Baraj baraj bak. Bana bak.
Gel gel. Çok gelme.
Bak bak. Bak elime bak, bana bak.
Ha, gel.
Tamam sağ desene amına koyayım. Sen elime bak diyor.
Bak herhangi bir yerime gelirse. Kanka yakarsan siktim seni.
Al Cengiz'i.
Geçmiyor amına. Ya sikeceğim ya.
Bravo. Dur lan.
Gel lan gel. Yanında bak. Bizde gerçekten büyük <laughs> sorunlar var.
Geldi. Nereye atıyorsun?
Dolu gibi bekle öyle.
Nereye atıyorsun?
Yeme lan.
Çok iyi be. Vur ya vur.
Atacağım abi, uyuz oldum koyayım ya. Bizim defansa bak, adamlara bak ya. Kerim şimdi takıma bak ya. Ka bu takım kuran anasını bacısını s**eyim bu arada. Takımı kuran anasını s**.
Oğlum sabahtan beri atak yapıyorsunuz ha.
Ka ben şu adamların böyle olduğunu nereden bileyim?
Bravo bravo.
Hamza bile vatan savunuyor. Ben ne yapayım amına? Allah Allah.
Beş beş.
Ananın.
Çok iyi. Abi.
Ananı s**eyim ya.
Hadi hızlı.
Bas bas bas.
Son dakika gollerini seven.
Ananı s**eyim ya.
Kalecinin burada ne işi var diye bir anda Bekir şaşırdı. Lan kaleye geçsene. Ya Efe seni koyayım ya. Oynayacağın topu s**eyim ya.
Son dakika.
Ah.
Ya Umut. Kamerayı çöpe atamam.
Kamerayı bir vuracağım amına.
Kamerayı anana soksam olur mu?
Çıkartmam lazım çünkü.
Anana koyarım ha.
Ya ama yalan gibi oynuyorsun ya. Ben sizin kadar top oynasam var ya.
Kanka ben, Ben çok kötü.
S**erim ortada.
Ya bende kondisyon mu var?
Kondisyon olsun
Ben iki yılda bir En son nerede oynadım biliyor musun?
Bende kondisyon mu var oğlum?
Yine burada oynadım.
Abi moral bitti ya.
Gel gel. Abi.
Eline sağlık kanka.
Eline sağlık.
Eline sağlık kardeşim. Cengo. Bok gibi oynadık ama olsun.
Nasıl abi, ben
Ben bok gibiydim ya. Ha benim moralim bozuldu kanka. Abi beni sinirlendiriyor. Adamlar bir şey deyince oluyor, biz deyince olmuyor kanka. Vallahi hırslandılar ya.
Ama sen on beş dakika yürüdün.
Abi ne yapayım, midem çok kötü. Tebrik ederim kardeşim.
Değil de sanki kanka ya.
Götten girerim. En kötü halimle bile götünden gireriz. Evet beyler, tebrik ederim.
Eyvallah. Eyvallah bro, eline sağlık.
Eline sağlık kardeşim benim. Tebrik ederim kardeşim. Mal, tebrik ederim.
Sus lan.
Ananız. Kardeşim tebrik ederim. Oğlum niye elini çarpma lan? Evet, köpek gibi oynayan Burak Bulut. Köpek. Köpek.
Dur lan, yoruldum.
Köpek. Bizimkiler nerede ya?
Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like ve Umut abinin ve benim hakkımda yorumlar yapmayı unutmayın. Hype'a da hala basın. Abone olun bu adama. Kayıt aldı mı ki? Evet. Yapın arkadaşlar. Bu adam çok büyük bir adam. Beğeni, hype, yorum. Video başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.